2025 model Ford Tourneo Custom mı, Opel Zafira mı? Hangi oto karşılaştıralım? Ford Tourneo Custom'da kısa ve uzun şasili versiyon bulunuyor. 2.0 litrelik EcoBlue dizel motorla 136 beygir ve 170 beygir güç versiyonları var. 360 ve 390 Nm tork seçenekleri üretilirken Opel Zafira 2.0 dizelle 180 beygir güç ve 400 Nm tork üretiyor. Burada Zafira daha güçlü. Şanzımanda Tourneo manuel ve otomatik seçenekler sunarken Zafira 8 ileri otomatikle geliyor. Bu noktada Tourneo daha esnek. Performansta Tourneo için resmi veri bulunmazken Zafira 9.1 saniyede 100 kilometreye ulaşıyor. Yakıt tüketiminde Tourneo 7.5 ila 8.6 litre birleşik tüketim verisine sahipken Zafira 7.3 ila 7.7 litrede. Zafira biraz daha ekonomik. Boyutlarda Tourneo kısa ve uzun şaside 5.05 ve 5.45 metrede. Zafira ise 5.33 metre uzunluğunda. Ağırlıkta Tourneo 2133 ila 2353 kilogram, Zafira ise 2115 ila 2175 kilogram. Zafira biraz daha hafif. Fiyatlarda Tourneo 2 milyon 125 bin ila 2 milyon 730 bin TL bandındayken Zafira ise 2 milyon 360 bin TL'de. Sizce hangi oto?